Merhaba ciğerler, hoş geldiniz. İkinci dönem birinci yazılı kampına başlıyoruz. 7. sınıfların birinci yazılı programıyla başlayalım. Bizim kamp programımızda matematik 18 Mart Pazartesi saat 18'de yayında olacak. Hazırsanız sorularımıza başlayalım. Sınav süremizin 40 dakika olduğunu biliyoruz zaten. Çarpı 1 bölü 6 eksi 1 bölü 3 bölü 1 bölü 4. Yani işlem önceliği ile ilgili bir soru. İşlem önceliğini hatırlayalım arkadaşlar. Önce çarpma veya bölme. Çarpma veya bölme. Sonra toplama veya çıkarmaydı. Şimdi burada o zaman çarpma olan kısımları şöyle bir parantez içine, bölme olan kısımları da şöyle bir parantez içine alırsak, bu ifadede çarpma yaparken önce payla pay çarpılır, sonra da paydayla payda çarpılır. Dolayısıyla 1 çarpı 1, 1 bölü 6 çarpı 6 da 36 yapacaktır. Eksi, şimdi buraya baktığımızda 1 bölü 3. 1 bölü 3'ü aynen yazıyorum. Hatırlayın, bölmede şöyle bir şey yapıyorduk. Diyorduk ki birinciyi aynen, ikinciyi ters çevirip çarpalım. İkinciyi ters çevirirsek, ikinci dediğimiz kim? Şuradaki 1 bölü 4 ifadesi. Bunu ters çevirirsem pay payda olacak, payda pay olacak. Bu şekilde olacak. Peki çarparsak burayı 4, burayı çarparsak 3. Hemen yan tarafına eşittir yazıyorum. 1 bölü 36 eksi 1 çarpı 4, 4. 1 çarpı 3, 3. Şimdi birinin paydasında 36 var. Birinin paydasında 3 var. Burada ne yapıyorduk? Payda eşitlemeye gidiyorduk. Paydamızı eşitleyelim. 3 sayısını kaçla çarparsam 36 yapar? 12 ile. Hemen çarptığımızda 1 şurayı çarpıyorduk. Bir de burayı çarpıyorduk. Ne oldu? 1 bölü 36 eksi 4 çarpı 12. İsterseniz şu şekilde de yan taraftan çarpabilirsiniz. İsterseniz zihninizden de hemen çarpabilirsiniz. Çarptığımızda 4 çarpı 2 8, 4 çarpı 1 4. Yani ne yapmış oldu? 48 bölü 36. Şimdi paydalar aynı iken ne yapıyorduk? Payları aradaki işlemi uygulayacak şekilde toplayıp çıkarıyorduk. Burada ortak paydada yazacaksam ortak paydamız kaç? 36, 36. Birden 48 çıkardığımızda eksi 47 bulmuş olacağız. Yani cevabımız eksi 47 bölü 36.
Şimdi ikinci sorumuza bakıyoruz. Yandaki şekilde eşkenar üçgenlerden oluşturulmuş bir adımlar arasında fark sabit olan örüntünün genel terimini bulunuz. 2. Bu örüntüde 20. adımda kaç tane eşkenar üçgen olacağını bulunuz. Örüntü bulma sorusu arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda üşenmeyeceğiz, yazacağız. Birinci adımda kaç tane üçgenimiz var? Bir tane var. İkinci adımda kaç tane var? 1, 2, 3. 3 tane var. Üçüncü adımda kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. O zaman fark ettiniz mi? 1, 3, 5. Yani tekler. Sonraki kim olacak? 7, sonraki 9 ve bu şekilde gidecek. Şimdi tekleri nasıl anlatmıştık? Hatırlayın. Çiftler 2n ile teklerde 2n eksi 1 ile yazılabiliyordu genel kural olarak. O zaman ben bunların tekler olduğunu bildiğime göre kuralımda ne olacaktır? Genel kuralımız 2n eksi 1 olacak. Yani biz A'nın cevabını bu şekilde bulmuş olduk. Mesela burada n yerine 1 yazdığımızda şuradan deneyelim. 2 çarpı 1 eksi 1 kaç yaptı? 1. 2 yazarsam 2 çarpı 3, özür diliyorum, 2 yazarsam 2 çarpı 2 eksi 1, 2 ile 2'yi çarptım 4. 4'ten 1 çıkarırsam 3 bulacağım. Bu şekilde teker teker örüntünün ne yapmış oluyorum? Elemanlarının sayılarını bulmuş oluyorum. Şimdi örüntüde 20. adımda kaç tane eşkenar üçgen olacağını sormuş. Yani burada ne diyor biliyor musunuz? Şuradaki bilinmeyen olan n yerine 20 yaz diyor. Yazalım bakalım. 2 çarpı 20 eksi 1. 2 çarpı 20 kaç yaptı? 40 yapar. 40'tan da 1 çıkarırsam kaç olur? 39. Demek ki benim bu örüntüde 20. adımdaki üçgen sayım kaç olacaktır? 39. Üçüncü sorumuz cebirsel ifade sorusu. Bu tür sorularda parantezin içindeki sayıları önce toparlıyoruz. Sonra da parantez dışındaki sayıyı içeriye ne yapmış olacağız? Dağıtmış olacağız. Peki bakalım. 3 çarpı 3x. 3 çarpı 3 9. Yanında da x var. X olacak. 3 çarpı 1. Ne yapmış olacak? 3. Yazamadım. Eşittir. Şimdi 4 çarpı 2x. 4 çarpı 2. X ile çarpılamayacak önce. 2 ile çarpılacak. 8. Yanında da x var. 4 çarpı 12. 4 çarpı 12. Hocam bu çok böyle kafadan yapılacak gibi değil. Hiç merak etme. Hemen sağ taraftan çarpalım. 4 çarpı 2 8. 4 çarpı 1 4. Kaç yapmış oldu? 48. İşaretlere dikkat ediyorum. Artı, artı.
Burada eksi 15 var. Eksi 15 parantezle ilgili bir yerde mi? Hayır. Nerede? Dışarıda. O zaman onu ekstra yazıyoruz. Eksi 15. Şimdi şurada düzenleyeceğim bir şey yok. Biri x'li bir ifade, biri 3. Yani bunları kendi arasında toplayamam. Biri elma, biri armut. Toplayamam. Buraya bakıyorum. 48x, 48, 15. Ha, burada bak. X'li ifademiz var. Doğru. Ama x'li olmayan ifadeler de var. O zaman önce burayı bir düzenleyelim. Hemen ne yapıyorum? 48'den 15'i çıkarıyorum. Rengimizi değiştirelim. 8'den 5 çıktı 3. 4'ten 1 çıktı 3. Kaç yapmış oldu? 33. Yani buranın sonucu 33 yapmış oldu. Peki düzenleyelim. 9x artı 3 eşittir 8x artı 33. Şimdi ne demiştik? Denklemde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. O zaman burada bilinmeyenimiz kim? 8x, 9x. Bilinenlerimiz kim? 3 ile 33. 8x'i bu tarafa gönderiyorum. 3 bu tarafa gönderiyorum. Ne oldu? 9x'ten 8x çıkar. Şimdi artılıydı ya 8x. Karşıya attığımız zaman ne olmalı? Eksiyle çarpılıp gönderiyorduk. 3'ü de karşıya attığımızda ne olacaktır? 33 eksi 3 olacak. Artı 3'tü. Karşıya attık. Eksi 3 oldu. 9 tane x'ten 8 tane x'i çıkarırsam bir tane x kalacak. 33'ten de 3 çıkarırsam parmak hesabıyla da yapabilirsiniz. 30 kalacak. Bana kimi sormuş? X'i sormuş. X kaç olacaktır o zaman? 30 olacak. Yaş problemi sorusu. Bir babanın yaşı 3'er yıl arayla doğan 3 çocuğun yaşları toplamından 5 fazladır. Şimdi baba 3 yıl arayla doğmuş. Kaç çocuğumuz var? 3 çocuk. Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Peki bu babanın yaşı bunların yaşlarının toplamından kaç fazlaymış? 5 fazlaymış. Baba şu an kaç yaşında? 44 yaşında. Olduğuna göre en büyük çocuk kaç yaşındadır? En büyük çocuk birinci çocuk olarak geçsin elimize. Ortanca çocuk bu olsun. En küçük çocuk da bu olsun. Şimdi baba 44. Peki ben diğerlerini biliyor muyum? Hayır. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bilmiyorum. Bilmediğim şey ne oluyordu? Genelde ne diyorduk? X diyorduk. O zaman en küçük çocuk X yaşında olursa Üçer yıl arayla doğmuş. O zaman diğeri ne olacak? X artı 1, x artı 2, x artı 3. Yani 3 yıl arayla doğduğu için x artı 3 olacak. Diğeri ne olacak? X artı 3, x artı 4, x artı 5, x artı 6. Yani 3 sene daha ileriye gittiğimizde diğer arkadaşımızın yaşı da, yani en büyük arkadaşımızın yaşı da kaç olacak? X artı 6 olacak. Şimdi soruda ne demişti? Yaşlarının toplamından 5 fazladır. Şunları bir toplayalım. X artı 6, x artı 3 ve x. Toplayalım. Bakalım ne gelecek karşımıza. Bir tane x, bir tane x daha, bir tane x daha. 1, 2, 3. 3 tane x. Artı bir de 6 ile 3'ün toplamı kaç yapıyor? 9. Şimdi babanın yaşı 44. 3 çocuğun yaşları toplamı 3x artı 9. Kaç fazlaydı? 5 fazlaydı. Burayı düzenlediğimizde 44 eşittir 3x artı 14. Şimdi bilinmeyeni karşıya gönderelim. 44'ten 14 çıkarırsak hemen 44'ten 14 çıkaralım bakalım. 4'ten 4 çıktı 0. 4'ten 1 çıktı 3. Yani denklemimizi şuradan devam ettirelim. 3x kime eşit olacaktır? 44 eksi 44 eksi 14. 3x'imiz kaç olacak? 30. Şimdi 3 tane x 30. Ne yapacağım o zaman? X'i bulacağım. Her iki tarafı kime bölüyordum? 3 ile bölüyordum. 3'ler çöpe gitti. 30'u da 3'e bölersem kaç olur? 10. Demek ki x'imiz kaç olacak? 10. Bu x kimdi? En küçük arkadaşımızın yaşıydı. Bana kimi sormuş? En büyüğü sormuş. En büyüğün yaşı kaçtı? X artı 6. Yani 10 artı 6. 10 nereden geldi hocam? 10 x'ti. Peki 6 ile de toplarsam en büyük kardeşimizin yaşı kaç olacaktır? 16 yaşında olacaktır. Beşinci sorumuz. Mert ile Bahadır'ın yaşları oranı 1 bölü 4. Şimdi Mert'in Bahadır'a oranı. Hemen Mert'e M diyelim. Bahadır'a da B diyelim. Bu oran kaçmış? 1 bölü 4. Şimdi 1 bölü 4. Ben birine o zaman Mert'in kendisine, şöyle rengimi değiştireyim. Mert'in kendisine X dersem Bahadır onun kaç katı olacak? Kaç katı?
4 katı. O zaman buranın 4 katını alırsam, şöyle 4 katını alırsam kaç olacaktır? 4x olacak. Mert x yaşında, Bahadır kaç yaşındaymış? 4x. Hocam neden topladınız? Çünkü ne diyor? İkisinin yaşlarının toplamı 60 olduğuna göre Bahadır'ın yaşı kaçtır? Bahadır ne kadar yaşındaydı? 4x. Kimi arıyorum? 4x'i arıyorum. Peki şimdi bir tane x'imiz burada var. 4 tane de burada var. Bunları toplarsam kaç yaptı? 5x. 5x eşittir 60. Her iki tarafı 5 ile sadeleştirirsem, yani bölersem 5'e böldüm. Böldüğümüzde kaç geldi? Hocam kafadan yapamıyorum. Hemen yan tarafta 60'ı 5'e bölelim. 6'nın içinde 5 kaç kere var? 1 kere. Çarptım 5. Çıkarttım 1. 0 aşağıya iniyordu. 10 sayısının içinde 5 kaç kere var? 2 kere. Çarptım 10. Çıkarttım 0. Demek ki 60'ı 5'e bölsem kaç oluyor? 12. Bahadır'ın yaşı dolayısıyla 4 çarpı 12 olacak. 4 ile 12 çarparsam da kaç olacaktır? 48. Demek ki Bahadır kaç yaşındaymış? 48 yaşındaymış. 144 şeker yaşları 5 ve 7 olan iki çocuğa yaşlarıyla ters orantılı olacak şekilde dağıtılacak. Şimdi yaşlarımızla ters orantı, doğru orantı, ters orantı, bunları bilelim. Doğru orantı biri artarken diğeri de artıyorken oluyordu. Ters orantı biri artarken diğeri ne olacak? Azalacak. Ya da diğeri artarken bu sefer bu azalacak. O zaman şöyle yapmıyor muyduk? Ters orantı olduğunda biri 5 çarpı x, hani bilinmiyor ya, diğeri de başka bir bilinmeyen olduğu için 7 çarpı y şeklinde düşünebiliriz. Bunlar ters orantılı olduğu için. Ters orantılıysa burada yapmam gereken ne olacaktır? Bu ifadelerde hangi durumda bunlar eşit olur? Şimdi bu ifadeyi, yani x'i ben 7a yazarsam 5 çarpı 7 35. Hocam neden 7? Arkadaşım karşıdaki ifade bana ipucu veriyor. Diğerine geçelim. Y ifadesinde de karşıdaki ifademiz kaç? 5. O zaman buraya da 5a yazarsam ikisinin de çarpımı kaç oldu? 35 35A oldu. Yani bunlar eşit oldu mu şu an? Evet. Benim istediğim şekilde ters orantılı şekilde yazabildim mi? Evet. Demek ki birinin 7A, diğerinin 5A olacak. Peki bunların toplamı kaçtı? 144. 144 eşittir 5A artı 7A. Burada bu arada büyük çocuk daha az alıyor, küçük çocuk daha fazla alıyor. Çünkü ters orantılı. Büyük çocuğun daha az alması lazım. Küçük çocuğun da daha çok alması lazım. Peki yani büyük çocuğun alacağı 5A'yı soruyor bana. Toplayalım. Burası kaç oldu? 5A, 7A daha 12A. Hemen 144 12'ye bölünecek. Şimdi 144 hatırlayın kimin karesiydi? 12'nin karesiydi. O zaman bunu bilmiyorsanız hocam ben 144'ün 12'nin karesi olduğunu hatırlamıyorum. O zaman yapacağımız çok basit. 1'in içinde 12 yok. 14'ün içinde 12 bir kere var. Çarptım 12. Çıkarttım 2, 4 hemen hop aşağı indi. 24'ün içinde 12 kaç kere var? 2 kere var. Çarptığımızda 24. Çıkarttım 0. Demek ki kaç olacakmış? 12. Yani 144 eşittir 12 çarpı 12. Buradan A ifademiz kaç oldu? A ifademiz 12 oldu. A ifademizi de bulduk. Şimdi A'yı bulduktan sonra işimiz bitmiyor. Bana ne demişti? Büyük çocuk kaç tane şeker almıştır? Cigerler, büyük çocuk 5A tane şeker almıştı. Hemen 5 çarpı A'mız 12 idi. 5 ile 12'yi çarparsam kaç olur? 60 olur. Yani büyük çocuğumuz kaç şeker aldı? 60 tane şeker almış oldu. Yedinci sorumuz. 1200 TL olan bir kıyafetten 96 TL KDV alındığına göre kıyafetten alınan KDV oranı yüzde kaçtır? Aslında bu soruyu oran orantı yöntemiyle de çözebiliriz. Yüzde yöntemiyle de çözebiliriz. Önce oran orantı yöntemiyle çözmeye çalışalım. Şimdi ne diyor bana? 1200 TL olan bir kıyafetin 96 TL'si KDV imiş. Yüzde kaçtır? Eğer bu kıyafetin parası fiyatı 100 TL olsaydı benim KDV oranım ne kadar olacaktı? Soru işareti. Bu doğru orantı mı? Evet. Artarken artacak, azalırken azalacak. Dolayısıyla doğru orantıda ne yapıyordum? Şu şekilde çarpıyordum. Hemen çarpalım.
1200 çarpı soru işareti eşittir 96 çarpı 100. Şimdi bana kim lazım? Soru işareti lazım. O zaman her iki tarafı ne yapıyorum? 1200'e 1200'e bölüyorum. Şuradan devam edelim. Soru işareti eşittir. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bölmede aynı ifadeler bu şekilde sadeleşebilir. Yani sıfırlar 10 demektir. 10 ya da 100 demektir. Kaç tane sıfır olduğuna bağlı. Bir tane varsa 10, iki tane varsa 100. O zaman ben bunları direkt sadeleştirebilirim. Şuranın tamamı zaten komple gitti. Soru işareti kime eşit oldu? Şu an 96 bölü 12. Şimdi 96'yı 12'ye bölelim. 96'yı 12'ye sınavda heyecan yapmazsanız sayarak da adım adım sayarak da bulabilirsiniz. Şöyle de düşünebilirsiniz. 12'yi kiminle çarparsam 96 yapar. Kaçla çarparsam 8 ile. Yani soru işaretimiz kaç oldu? 8. Demek ki yüzde 8 ne varmış arkadaşlar? KDV oranı varmış. 8. sorumuz. Alış fiyatı 3000 TL olan bir eşya %40 kar ile satılıyor. İstenen satış sayısı elde edilmediği için satış fiyatından bakın dikkat edelim. Burada çok güzel düşebiliriz. Orijinal fiyatımız değil. Yani alış fiyatımız değil. Satış fiyatı üzerinden %20 indirim uygulanıyor. Son durumdaki satış fiyatımız kaç TL'dir? Peki arkadaşlar yüzde problemlerinde, yüzde sorularında ne yapıyorduk? Şimdi ana paramız yani maliyetimiz, alış fiyatımız 3000 TL. Ne kadar kar yapıyormuşuz? %40. %40 kar için 100'e 40 eklersem kaç yapıyor? 140. Bunu neyle çarpacağım o zaman? 140 bölü 100 ile çarpacağım ki benim şu an karlı fiyatımı bulabileyim. Hemen ne yaptım? Şuradaki 0, buradaki 0, buradaki 0, buradaki 0 gitti. Şimdi elimde ne var? 30 çarpı 140. Şimdi arkadaşlar burada da şöyle bir yöntemle hemen çarpalım. Zorlanan arkadaşlar için şunu da yapabilir. 140 ile 30'u ayrı ayrı da çarpabilir. Ama ben size şöyle bir yöntem göstereyim. Şimdi 3 ile 14'ü çarpın. 3 ile 14. Yani 3 kere 4, hemen 14'ü buraya, 3'ü buraya çarpıyorum. 3 kere 4 12, elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde vardı 4. 42. Kaç tane 0 var çarpım durumunda? 2 tane var. 42, 0, 0. Yani benim şu an 3000 liraya aldığım ürünü %40 kar ile ne kadara satıyorum? 4200 liraya satıyorum. Ama Alıcı yok. Ne yapacağız? %20 indirim uygulayacağız. Neyden uygulayacağız? Satış fiyatından. Şimdi %20 indirim demek 100'den 20 çıkar 80. O zaman bu 4200 TL'yi 80 bölü 100 ile çarparsam ne kadar indirim yapmış oluyorum? İndirimli fiyatımdan sonraki benim satış fiyatımı bulacağım. Peki. Şöyle rengimizi değiştirelim. 1, 2, 1, 2. Yani ne gelecek? 42 çarpı 80 gelecek elimize. 42 çarpı 80. Burada arkadaşlar 42'yi 8 ile çarparsam 8, 16 elde var 1. 32 bir de elde vardı. 33. Yani 3, 3, 6. En sonda da bir tane sıfırımız olduğu için bunu ekleyeceğiz. En son satış fiyatımız 3300 kaç TL'ymiş? 60 TL'ymiş. Burada şunu da sorabilirdi. Son durumda bir tane adetten karımız ne kadar olurdu? 3000 liraya aldım ürünü 3600'e, 3360'a satıyorsam 360 TL'de kar etmiş olurum. Ama sorunun doğru cevabı bu. Dokuzuncu sorumuz, bir kenar uzunluğu 40 santim olan bir karenin. Önce bir kare. Kare neydi? Bütün kenarları eşitti. Şu an dalgalı bir kare çizdim ama olsun. Yazı zaten özlemişsinizdir. Biraz dalga olsun. 40, 40, 40, 40. Neden hepsini 40 yazdım? Karenin bütün kenarları aynı uzunluktaydı. Karenin kenar uzunluğu %30 azaltılırsa, şimdi 100'den kaç yapıyormuşum? 30 çıkarıyormuşum. Kaç oldu? 70. Yani ne yapmam lazım? 40 çarpı 70 bölü 100'ün kaç olduğunu bulmam gerekiyor. Yüzdelerde böyle yapmıyor muyduk? 1, 1 gitti. 1, 1 gitti. 7 ve 4 kaldı. Bunları da çarparsam 28. 28 demek ki benim bir kenar uzunluğum 40'tan kime inmiş oldu? 28'e inmiş oldu. O zaman bu da 28. 24 yazdım. Bu da 28. Şöyle yapalım. Temiz olsun. Bu da 28. Bu da 28 olacak. Çünkü her kenar inmesi gerekiyor ki karemiz yine kare olsun. Oluşan yeni karenin çevresi kaçtır? Kaç tane 28 var? 4 tane 28 var. Hocam yan yana çarpamıyorum. O zaman şu şekilde çarpalım. 4 çarpı 8 32. Elde var 3. 4 çarpı 2 8. 3 de elde vardı 11. Yeni çevremiz ne kadar oldu? 112 santimetre. Son sorumuz 10. sorumuz. Şimdi 10. soru. Bunu da çözersek ne yapacağız? Sınavdan 100 alacağız. Hadi bakalım.
Bir açımız var. Kaç? ABC açısı kaçmış? X artı 40. CBD açısı kaçmış? 85. BC ışını ABD açısının açı ortayı. Açı ortayı ne demek? Açı ortayı bir tane açıyı ortadan ikiye bölen neymiş? Doğru parçası. Bir tane açıyı ortadan ikiye bölen eşit ama eşit. Eşitse açıortayımız eşitse burası buraya ne olacak? Eşit olacak. Yani x artı 40 eşittir 85. Bu kadar basit. Peki x'i yalnız bırakmak için 40'ı karşıya eksi olarak atıyorum. X eşittir kaç oldu? 85 eksi 40. 85'ten 40 çıkarırsam kaç bulurum? 45. O zaman arkadaşlar son sorumuzun cevabı da kaçmış? 45. Peki bunların hepsine doğru cevap verirsek kaç puan alıyoruz? 100 puan alıyoruz. Tebrikler, 100 puan aldın. Bir sonraki kampta görüşmek üzere.